Yerel halkla fotoğraflar çektirmek istiyorum. Kim ne yiyor ne içiyor öğrenmek istiyorum. Her şeyi bilmek istiyorum.
Pardon amcacığım, bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Lütfen.
Fotoğraf mı?
Ha ha, fotoğraf. Çek Dursuncuğum, çek. Yerel halkla fotoğraflarım olsun istiyorum. Biliyor musun, yerel halkla gezerken sohbet etme fırsatım oldu. Anadolular çok temiz insanlar.
Ne oldu?
Biz burada neler yaşıyoruz? Burada ilgilenen kişi. İlgilenen ben.
Neyle ilgileniyorsun?
Biletle o ilgileniyor.
Selamünaleyküm. Ben kapıda görevliyim.
Giriş şurası mı?
Yok, orası. Ama ben burada görevliyim.
Ama şurada giriş yazıyor.
Hayır, giriş
Odun pazarına nereden gideriz? Cevap vermiyor.
vermiyor mu?
Vermiyor.
Soralım, başka birine soralım.
Terbiyesiz.
Odun pazarına nereden gideriz?
Odun pazarındasınız şu anda zaten.
Öyle mi?
Öyle mi?
O yüzden cevap vermiyorum. <laughs>
Pazar sıkıntı yok.
Bir tek dileğim var.
Mutlu ol yeter.
Bir tek dileğim. Arasına girip üşümemeyi tercih ediyorum.
Bu değil acı.
Bu otogar değil.
Neye bineceğiz?
Otogar yazanı.
Otogar yazıyor.
Ayrı ayrı tramvaylar mı geliyor öyle? Peki raylar aynı yerden gitmiyor mu?
Teyze gitmeyin, ben üşüyorum ya.
Şu an çok heyecanlıyım. İlk defa tramvaya bineceğim hayatımda ilk defa.
Osman Gazi. Otogara gidiyor mu? Gitmiyor.
Otogara gitmeyeceğiz değil mi?
Yok.
Yöne gidiyor?
Öyle.
Aksaray, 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 Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray.
Şuna bak. Ah.
Benim tahminimce 2-3 saate biz buradan kovuluruz. Daha ilk tepkileri almaya başladık.
Yok, ne?
Şu an belediyeye gidiyoruz.
Mehmet.
Neden belediyeye gittiğimizi de bilmiyoruz.
Otogara gidiyoruz.
Herkes belediyeye gidiyordu. Biz de gidiyoruz.
Odun pazarından biraz ileriye gideceğiz burada. Ben biliyorum.
Bulduk bulduk, yeri bulduk.
Ömer, Ömer.
Ömer gelecek ve gösterecek bize.
Şimdi bu arkadaşlar kültürlerine sahip çıkmıyorlar. Hoşlandığımız şeyler değil bunlar.
Bir şey araştırıyorum. Bulmak üzereyim. Bulacağım onu.
Sen bulmaya başla, ben biliyorum.
Evet, böyle 3 silahşörler olarak çıktık yola.
Yollarda.
Devam ediyoruz. Nereye arıyorduk biz?
Balmumu Müzesi.
Tabela göstermen lazım.
Tabela göster şurada.
Tabela göster.
Çok acayip.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim. Şu asalete bakar mısın? Böyle bir asalet yok ya. Gerçekten ya.
Ne oldu?
Biz burada neler yaşıyoruz? Burada ilgilenen kişi, ilgilenen ben.
Neyle ilgileniyorsun?
Biletle o ilgileniyor. <laughs> Ben giriş çıkışları.
Merhaba.
Bile.
Selamünaleyküm. Ben kapıda görevliyim.
Giriş şurası mı?
Yok orası. Ama ben burada görevliyim.
Ama şuraya giriş yazıyor.
Hayır, giriş yazıyor.
<laughs> Şuradan bilet alıyoruz.
3 lira.
Mevzu ne?
10 lira var mıydı?
<laughs> Mevzu ne?
Hadi giriyormuşuz.
Giriyoruz mu? Hadi gidiyormuşuz. Dayı ne diyorsun orada? Odun pazarına nereden gideriz? Cevap vermiyor.
Vermiyor mu?
Vermiyor.
Soralım, başka birine soralım.
Terbiyesiz.
Odun pazarına nereden gideriz?
Odun pazarındasınız şu anda zaten.
Öyle mi?
Öyle mi?
O yüzden cevap vermiyorum. <laughs>
O zaman sıkıntı yok.
Evet.
Evet, gezelim.
Cansu Hanım. Cansu Hanım. Lütfen. Bir saniye. Şimdi iki müze gezdik Burak Bey. Sizi de alalım şöyle.
Evet. Cansu Hanım gelir misiniz?
Bir gel.
Kameralardan kaçmayınız.
Duyuyorum sizi, buyurun.
İki müze gezdik.
Evet.
Evet.
Bu iki müze hakkındaki görüşlerinizi.
Burada mı şu an, bu soğukta mı?
Evet şu anda, evet bu soğukta.
Köftecinin önünde.
Evet.
Şu mimariyi çok beğendim.
Pilavcı var.
Onu bir çeker misin? Kahve yaptırma, yaşatma, yardımlaşma, sosyal dayanışma ve kültür derneği. Adamlar bunların hepsini bir arada yapıyor.
Mihalcılık mı?
Feci. Mihalli çıkçılar. <laughs>
Mihalli çıkkılık.
Şimdi bu
Mihalli çıkkılıklaştırmadıklarımızdan mısınız?
müze gezileri hakkındaki görüşlerimi anlatacağım. Kurtuluş Müzesi'ni çok beğendim. Güzeldi. Burak sen ne diyorsun?
Müzeler falan yazdığımız gibi <laughs> her şey yalan dolan, tek gerçek.
Hikaye mi? <laughs> Mustafa Kemal Paşa. Aynen.
Başkomutan diyoruz.
Başkomutan.
Falan mı çekiyorsunuz ha?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gezimizi tamamladıktan sonra şimdi hem bir şeyler yiyip hem de kahvelerimizi içmek için hangi kafeye geldik? Hangi kafeye geldik Burak? Müze kafeye geldik. Bu müze Eti Arkeoloji Müzesi'nin arkasında bulunan çok sevdiğimiz bir kafe.
Kafede müze.
Geçen sene de Cansu'yla, yani eşimle beraber geldiğimizde de çok fazla gelip ziyaret ettiğimiz kafelerden bir tanesiydi. Geçen sene niye gelmiştik buraya?
Geçen sene tam bu zamanlarda, yani yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık bir sene önce bu zamanlarda buradaydık.
Bir şey söyleyebilir miyim? Neden sesiniz değişiyor peki?
Sesimiz aslında böyle.
Sesiniz neden değişiyor? Arkadaşlar aslında böyle değiller. Gayet odunlar. Odun pazarına da o yüzden geldik.
Bildiğin hıt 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 konuşan insanlar ama şu anda nedense ikisinin de içine Sezen Ronal kaçmış gibi.
Bana göre bir kamera. Ben geçenlerde haberlerde bir haber izledim.
Geçenlerde haberlerde.
Tabii bu cümleyi zaten açıklayabilen insanlar merhaba.
Ben bir filtre kahve istiyorum. Bir tane San Pellegrino var mı? Soda.
Hangi marka dediniz anlamadım.
San Pellegrino.
Hayır efendim.
Pellegrini var mı?
Hayır, ikisi de yok.
Yerli mi var?
Evet, Kızılay.
Yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı diyorum.
Tamam, Kızılay alayım. Kızılay bir de şey.